Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eğlenceli bambu çubuklarıyla karşınızdayım. Arkadaşlar bundan tam yüz seksen tane var. Ve bunlarla istediğiniz şeyleri yapabiliyorsunuz. Bakın burada gösteriyor. Açalım mı? Hadi açalım. Dur bakalım nereden açılıyormuş. Evet. Oo, vay canına. Çok güzel. Bu parçacıkları olmalı. Şunlar da, dur dökeyim. Başka da bir şey yok. Evet arkadaşlar, bunlar da çubuklarımız. Bakın arkadaşlar, tam dört tane renkten oluşuyor. Oo, çok harika. Bu da galiba e, bunların iliklenmesi için bir şey galiba. Arkadaşlar bu çok güzel bir oyuncak. Hadi paketini açalım. Bugünlük arkadaşlar bu kadar. Hadi hoşçakalın.